Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece bizler de çok iyiyiz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Geçelim videomuza. Hande Erçel ve Kerem Bürsin röportajı alındı arkadaşlar. Erçel uzun zamandır ortalarda yoktular arkadaşlar. Şimdi Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yepyeni görüntüsünü sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Gazetecilerin sorularını cevaplayan ikili aralarında geçen diyaloglara muhabirleri keyifli anlar yaşadılar arkadaşlar. Erçel uzun zamandır böyle bir kalabalığın içine giriyorum. Burada olduğum için mutluyum söyledi. Basın mensuplarının aşkın mimarı kim sorusuna Bürsin aşkımızın ortak mimarları var cevabını verdi. Röportaj sırasında Kerem Bürsin sevgilisi Hande Erçel'e uzun uzun aşk dolu bir şekilde bakması ise dikkatlerden kaçmadı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.